Sesiyle indik Tanrı dağından. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Çok iyi oynadım.
Geliyor geliyor şey geliyor.
Kestiniz ya onu. Ezik ya o.
Biraz vur. Biraz vur.
Atamıyorum. <laughs> Salak.
Kestim kestim. Aldım aldım.
Tamam kaç bana. Allah ben gelmişim ya lan.
Tamam full item.
Of.
Ya bak Moerant'la ne güzel oynuyoruz ya.
Support da hey be.
Hadi siktir git şimdi. Amına sokma abi. Nerede adam lan?
Dzeko. Remix kardeşim ha Remix.
Umarım buradan ölmem ha.
Or diyecektim, ultisi var söyleyeceğim diyecektim bu arada.
İyi oynadım. Tabii biz feedledik zaten bizi. Aynen. Aynen sen. Tabii sen de gel, sen de gel. Aha, öldürdün mü bari? Hasar alıyor muyum sence? Gitti mi o Q? Ah be, heh, öldü. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Bana bir düz vursana. Düz vurdu. Gel. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım oyna. Üçünü de aldım V P.
Gördüm.
Ya hırsız bırak.
Of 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 of. E, oynadım.
Onu, onu da kestiniz.
Onu da keserim bu arada. Hop.
Ama onu da ben keseyim ya.
Ulti attır da doj şey yapıyor. E ile dojda sonra.
Ha tamam. Tamam.
Öldün ama ulti atacak şimdi sana.
Atsın. Zonya'm var. E var. Ne yapabilirim?
Ay, ben gidiyorum. Haydi. Al. Sonya bak. E'si varmış bilmem neymiş. <laughs> Peki.
Aşırı göt, pis göt oldum.
Orada bir yerde.
Kataya geliyorum. Fuu.
Katayı kesti ki Moerant abi.
Sakın sakın ananı sikerim seni orospu çocuğu.
<laughs> Helal olsun sana lan. İşte böyle öğrettiğim gibi.
Jelibon yiyordum bir de amına koydum ya.
Öğrettiğim gibi aferin.